Gel otur abla. Bir çay koyayım mı sana?
Yok yok, çay falan istemiyorum. Kızımı görmek istiyorum ben.
Birazdan gelirler abla. Zaten Kahraman Bey yanında, merak etme.
Nasıl merak etmeyeyim Aysel? Kızımın aklı başından gidecek. Başımıza gelmeyen kalmadı. Çektiğimiz şu çileye bak.
Allah büyük abla. Sen duanı eksik etme.
Bu evin ahalisi nerede? Ha? Benim torunum kaçırıldı, herkesin keyfi yerinde değil mi?
Yok abla, herkes perişan vallahi. Kıymet Hanım ilaçlarla ayakta duruyor. Ziya Bey'e sorsan o da çok kötü. O da biraz önce çıktı çalışma odasına.
Ben hepsini iyi bilirim onların. Bunlar hepsi numara yapıyorlar. Numara.
Abla, abla, bak Elifler geldi.
Ha? Ah, ah kızım.
Abla. Sil gözünün yaşını, seni böyle görmesin. Daha kötü olur.
Tamam. Tamam. Kızım.
Yok oğlum. Yok. Defne'de zannettim. Gittim baktım aradım yok. Bak ellerim bomboş. Yok. Oğlum yok. Biriniz bir şey söyleyin artık, benim oğlum nerede?
Ne olur Elif'im, kendini bu kadar helak etme.
Elif, hadi git biraz dinlen. Ne olur. Bak sana söz verdim. Oğlumuzu bulacağım. Hem bak onunla ilgilenemezsin sonra. Hadi.
Güzel kızım. Bak Kahraman doğru söylüyor. Loğusasın sen. Sonra hastalanıp yataklara düşersin, Allah korusun. Hadi bir tane.
Benim çıkmam lazım. Elif size emanet.
Gel kızım. Dur yavaş yavaş. Yavaş bir tane. Heh. Elif. Bir tane sütün akmış. Gel üstünü değiştirelim istersen. Ha?
Acıktı. Toprak acıktı. Beni istiyor, bana ihtiyacı var.
Kim doyuruyor onu şimdi? Kim bakıyor ona, kim? Kim bakıyor?
Kızım, sana bunu yapanların elleri kırılsın. Elleri kırılsın.
Babasının ilk hediyesiydi bu beşik. İçinde uyuyacaktı oğlum. Kokusunu çekecektim içime. Bütün odayı dolduracaktı. Gülmesi, ağlaması dolacaktı bu odaya. Aldılar oğlumu benden. Aldılar benden, aldılar oğlumu, aldılar. Aldılar, ben ona doyamadan aldılar. Ben ona doyamadan aldılar. Oğlumu aldılar.
Ah, Sultan Hanım. Elif nasıl?
Nasıl olsun? Perişan halde tabii. Ağlamaktan helak oldu kızım. Başına bir bu gelmemişti, bu da oldu.
Hepimiz perişanız. Tarumar olduk.
Nedense bana pek öyle gelmiyor.
O ne demek öyle şimdi?
Böyle ağlayıp sızlamakla beni kandıramazsınız Kıymet Hanım. Nereye götürdünüz torunumu? Ha? Söyleyin hadi.
Ne? Sen ne dediğinin farkında mısın Sultan Hanım? Haddini bil de konuş.
Ben haddimi de bilirim, söylediğimi de. Artık siz bileceksiniz haddinizi. Torunumu hanginiz kaçırdınız söyleyin.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu Sultan? Bak acına veriyorum, üstüne gelmiyorum ona göre. Hani bak sen de ayağını denk al.
Almazsam ne olur Kıymet Hanım ha? Ne olur?
Bana bak.
Torunumu aldınız. Kızım acısından kahroldu. Ben ne oyunlar çevirdiğinizi anlamaz mıyım zannettiniz?
Yeter. Yeter artık, saçmaladın. Yok öyle bir şey.
Bu konaktan biri götürdü torunumu. Buna adım gibi eminim.
Sultan, Toprak bu evin torunu.
İşte tam da bundan zaten. Torunumu saklayıp kızımı delirteceksiniz. Sonra da aklını kaçırdı diye başınızdan savacaksınız. Ama bunun er geç kokusu çıkacak. Ben de size dünyayı dar edeceğim. Sizden her şey beklenir. Başından beri istediğiniz şey olacak sonunda. Derdiniz zorunuz torun değil miydi?
Bana bak, tepemin tasını attırma benim. Bir torunumu toprağa verdim, öbürü kayboldu. Cinnet geçirtme insana.
Kıymet Hanım, bırakın laf kalabalığını artık. Eninde sonunda kokusu çıkacak zaten. Ben de size bu dünyayı dar edeceğim. Şimdi torunum neredeyse gidip getirin. Kızımın acısı dinsin. Bu konu da burada kapansın.
Bana bak, ileri geri konuşup herkesin huzurunu kaçırma. Kızın perişan falan demem, gönderirim seni bu evden dışarı. Yavrum, bir haber var mı?
Yok anne. Polis her yerde arıyor. Benim haber vermediğim kimse kalmadı. Ama maalesef bir sonuç alınamadı.
Vah, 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 vah.
Efendim müdürüm.
Kahraman Bey. Ne yazık ki pek iyi haberim yok. Şehrin çöplüğüne atılmış bir bebek cesedi bulunmuş.
Oğlum, ne oldu?
Torunuma bir şey mi olmuş yoksa?
Kahraman Bey, orada mısınız?